Arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz?
Bugün. Bugün.
Bugün.
Minecraft Bedwars oynayacağız. Bugün
Levi de gelmek istedi. Konuk olmak istedi.
He, bir tane noob.
Hı. Free win almak istedi.
en prolar
Aynen.
İsa koş. İsa yardır.
İsa yardır.
İsa yardır işte zındık.
Koş.
Altınları at öyle git. Altınları at. İsa altını. Levi. Levi. He. Le altın. He. Altın. He.
Tamam, gidebilirsin.
He.
Hatta kılıç da çekebilirsin şu anda.
He. Evet onu yapacağım zaten. Çaktırma. on sekiz. on dokuz. Tamam. Ya İsa sen bir daha yol yapma. Çalış. Ya salmıyoruz ya artık yok.
bitti bitti.
Ha, bitti diyor.
<laughs> Diyor bir de salak ya.
<laughs> Ne güzel bir iş ya. Ben birazcık yapıyorum. Bana bakma ya, az blok var. Ne gülüyorsun lan?
Oyun bozuk ya. Yoksa ben
<laughs> Oyun bu.
Kol bozuk, kol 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 bozuk.
Kol
Yoksa İsa kötü değil yani.
Öf. Biri benimle ortaya mı gelse?
kötü değil.
Hani İsa ortaya mı gitsen hani?
Ben gittim. Bak Noob hala yolu yapamamış.
Salağa bak daha başlamadan düşmüş bana hakaret ediyor.
Gel buraya lan sen. Kardeş.
İsa yardır.
Gel.
Atıl kurt.
Atıl kurt.
Bak bak. Püh.
Bü. Ne oldu adam ne olduğunu şaşırdı. Onda sekiz tane var sakın attırtma. Koş. İsa pusta aldım. Ay, İsa İsa yardım İsa.
Git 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 git. Ben kestim burada.
Dur altı var altı var bir yerin almamış bir yer.
Levi elması yol yap çok seri.
Gel.
Levi elması yol yap, ben de bir ortaya yardım.
İsa at. Kanka sen koş sen koş sen koş.
Yardım ediyorum size, gelin.
Sen at ben sekiz tane atıyorum. Sende devam.
Ver. Yol, yol var mı? Yokmuş.
İsa kuruyoruz mu? Kırıyoruz mu?
Kurun. Alamadım ama.
Kuru. Aynen kur. Salak ya. İsa Bey'in desteği lazım bize. O yüzden abone ol. Abone olun da şuna beyin alak.
Aa, biri benim taktiği yapıyor. Kim bu?
Levi. Kim olur?
Gelmiş çocuk. Gördün mü?
iki ve üç ve üç ve birde iki kişi aldım.
Al abi.
Kolay.
Helal.
Al. Enes.
Yok, bana lazım değil.
Enes al. Enes al şunu.
Aldım aldım.
Bir daha al. Lazım mı?
Hı?
Senin ondanın var mı Enes?
Hı?
Kılıcından var mı senin ondandan?
Enes sarı iki kişi, sarı iki kişi yardım.
Ha, gelip kıracakmış gibi geliyor ya bir de.
İnanmış ya.
Sorsan elinde sadece kazma vardır o.
Gördün mü nasıl?
Kazma bile yoktur.
Ya o ateş topunu atan zındık var ya. He.
Levi bizi de düşürdün mal. Salak Levi ya.
Adam <laughs> kendi de düştü az önce. Gördüm.
Düşürdü ya.
Bizi düşürdün.
Gel hadi gel. Heh, bir şey yapabilecek sanki. Gelsin. Salak herif ya.
Çevir çevir.
Ya bir sürü itemim gitti o salak yüzünden.
Oradan karambole gir.
Enes tut tut onu tut.
<laughs>
Gelerem ki.
Bekle girme.
Gel. Salak aşağı düştü. <laughs>
Gir gir madene gir Enes. Enes fırına gir.
Abi git.
Sok kafanı fırına.
Alp.
Sensin fırın. Kuşta bak.
Tren pil çalıyor. Ya gözünü yediğim şöyle kolay yol varken niye hiç...
Ağlama.
Oh.
Sağ. <laughs> Adamlar demir set artı enchantlı kılıç, kılıç ve armoru var.
Bak ben daha önce geldim.
Levi sen ne yaptın?
Bizde niye çarpıyor?
Çünkü Levi gitmedi erkenden.
Hayırdır? Hayırdır kardeş?
Gideceksin çocuk.
Bırak gitsin, bırak bırak gitsin.
İsa kaç var? Kaç tane var İsa?
İsa sağır diyorum, kimse inanmıyor bana. Bir tane opsi eksiğimiz var bu arada.
İsa kaç tane var? Kaç tane zümrüt tane?
Enes bir opsi eksiğimiz var, o da en arkada. En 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 arkada.
Neden bir tane eksik? Onu da söyle.
Lan dur.
Kanka. Neden bir tane eksik?
Kanka adam beni öldürdü son anda.
Sen.
Aga yeşil elmas set çek.
Takım var diyorlar. Hayırdır?
Hadi. Hepsini kesek o zaman. Dur.
Takımlaşma varmış diyorlar. Aha.
Adam bize geliyor.
E, düştüm.
Ne güzel.
Alp adam.
Levi oha.
Yeşiller orada topladı.
Alp adam pisti adam.
Adam öldü öldü.
Hayır bak geliyor.
Ya öl öldü öldü o.
Orta yoldan geliyor.
Öldü, o yok artık.
Güçsüzdür mü kesin tam.
Tuzak var.
Adam üstünden geçti gitti ya.
Toplamak lazım. Opsi olduk değil mi biz?
Evet.
Bir ops eksiğimiz var. Adam beni öldürdü ama onunla sıkıntı yapmayın. Tuzak.
Tuzak. Arkadaşlar bak az önce de videoya girdik. Tamam mı? Bunda bir sıkıntı yok. Tamam girdik. Oynuyoruz ne güzelce. Sonra bu double opsi yapmışız tam kırılmayalım diye.
Vay anasını.
İsa ne yaptı sence?
Oh.
Geldi opsileri kırdı yol yapmak için. Ve
Ama
Çünkü mal.
kaybettik o maçı.
ama
Mal.
ama ama
Aman sıçtırtma.
<laughs> Doğru bu arada.
dışlanıyor. Dışlanıyorum ama.
Sus.
Blok almaya param yoktu.
Ya bir git.
Blok almaya param var da elmas kazmayla obsidyen kazıyorsun köpek. Param yoktu diyor.
Canım istedi belki.
Canına başlattırma şimdi.
Şeyde kaybettik.
Canıma ha? Bunu demeyecektin canıma ha?
<laughs>
Her şeyi diyecektin ama onu demeyecektin.
Canı. Hmm. dört Iron X'te ne lan?
Adam
Makroya baksana. Alp sansürle.
maviye nasıl eledim?
Niye?
Güzel mi? Maviye eledim.
Küfür edince banıyorum biliyor musun?
Ee, önceki videoda küfür var.
Ağlıyorum.
Ya. Bu ruh Mahmut öyle bir andır ki arkadaş tarafından baskı öğrenirsin. Uğratır. Eee, sarı gitti. Makrolu takım versus Y T L takım.
Alp'te de makro var.
Ya.
Evet. Kötü bir haberimiz var.
Ben çok kullanmıyorum.
Abi tamam var.
İsa'da da hile var o zaman.
Hı. Evet İsa.
Benim
İsa'da hem makro hem de hile var. O double kullanıyor.
Bir de her şeyin cracklisi var. Windows'un dahil.
Evet. Windows'u bile kırıktı.
Windows'un şeye girer mi lan Windows? Reklama girer mi?
Evet, Allah kurtarsın kardeşim.
Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın, ben gidiyorum.
Hı-hı.
İsa can, Aa, can falan koy kanka, sapık olak biraz.
Ha tamam. Bir tanecik elmas var mı? Bir elmasa bir değil.
Yok o.
Üç tane.
Yani peti kaplıyor.
Enes Fransa e, konuşmayı öğrenmiş.
<laughs> Ağlıyorsun.
Fransa konuşmayı. İsa da Türkçeyi unutmuş. Öyle de bir şey diyeyim. Enes. Enes dalma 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 dalma.
Oğlum tam havada beş tane vurdu.
Gördüm kanka bu arada havada iki tane falan vurdu sana. Tak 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 oldu.
Keşke iki tane vursa.
Enes geri gel, can, baş, can şey açayım.
Bak bak bak.
Can, can şeyi açtım gel.
Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Becerimiz var artık base'de. Geri gel, bende bu.
Sıçtık. Ölmedim.
Salak ya. Can şeysi.
Alp, ölmedim. Alp.
Can şeysi size.
Alp.
<laughs> Dans etsene bakayım. <laughs> Ya. Git git. Olmaz.
Benim bir
Olur öyle. Let's go ile çok güzel oldu.
Salak.
Oluyor. Ha, arkadaşlar bizim bir taktik var. Direkt ortaya gidiyoruz ve İsa ile kavga ediyoruz şeyler için, zümrütler için.
Evet, çok güzel.
Sonra, <laughs> sonra ortak bir karara varıyoruz.
Ve oyunu kaybediyoruz.
Diyoruz ki orta yapar. Evet.
Ama çok güzel arkadaşlar, tavsiye ederim.
Arkadaşlar çok.
Adam kırıyor, adam kırıyor, adam kırıyor, adam kırıyor.
Levi helal. Ne yaptın sen ya?
Ben yaptım lan onu.
Levi fitliyor.
Kırıyor, kırıyor, kırıyor. Kırıyor, kırıyor. Cırda çıktı bu arada.
Salak fall damage'den öldü.
Cırda çıktı bu arada.
Oh, son anda kestim ha.
üç kill.
Lan adam kaçıyor.
Kaçsın boşver, hiçbir şey yapamaz o.
Canı yok, canı yok.
Alçak değil. Enes elime bak.
İsa senin ağzına sıçayım.
Elime bak.
Puşt herif.
Çok işten söyledi ya burada.
Elime bak.
Puşt. Elmas kılıç yapmış. Al iki tane elmas.
Kullanırsın. Lazım olur. Ha bana mı attın? Okey.
Evet sana atmış.
Al sana karşılayacak.
Ama bana. Bana.
Güzel çıktığımı sanmıştım.
Tam ben ortaya gidip her şeyini ben alırım.
Neyse iki tanecik sal yeter bana.
Lan. Kork. Yapma öyle şey var. Ya. Oğlum elimden değerli şey var ha. Elimdekini görmedin değil mi? Hayır hayır.
Kolay.
El...
Evet arkadaşlar bu kadardı.
Bitiş yapalım, gel gel bitiş yapalım.
Diğer kanala.